Yük taşımak ve dayanmak için tasarlandı. Yeni DAİLY, en sağlam ve en uzun performansa sahip hafif ticari araç. Çelikten üretilmiş şasi parçalarıyla kamyon türevi özel iskeleti, yeni DAİLY'yi arkadan çekişli otomobil türevi diğer araçların yanında çok özel kılmaktadır. Şasisi yüksek dirençli modüler çözümün bütün avantajlarına sahip. Kamyonet araçlar için sağlamlığı garanti ederken, panelvanlar sınıfının en yüksek taşıma kapasitesine sahip. Yeni DAİLY, sınıfında 7 tona kadar azami yüklü ağırlığa sahip tek araçtır. Aynı zamanda şasiler için 4,7 tona kadar, panelvan için 4 tonun üstünde taşıma kapasitesine sahip. Yeni DAİLY, doğuştan güçlü.